Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, bugün bugün e, sizlerle birlikte arabalarla arabalarımızı seçtik. Topu bulmaya challenge yapıyoruz. Bende dokuz tane araba var. Annemde dokuz tane araba var. Aras'ta dokuz tane araba var. Atıyorum ben bunu koydum. Aras da bir arabasını seçti buraya koydu. Annem de bir tane seçti koydu. İlk ben atıyorum. Sonra Aras atıyor. Sonra annem atıyor. Topu kim hareket ettiremezse onun arabası hurda oluyor. Çöp oluyor.
Hurdalığımız da burada arkadaşlar. Bunlar biraz daha böyle yani rüzgar çok böyle.
Ama eğer topu hareket ettirebilirsek
Şu topu hareket ettirmemiz gerekiyor.
ama eğer topu hareket ettire ama eğer topu hareket ettirebilirsek e, onu buraya koyuyoruz.
Start çizgimiz de burası.
Sonra kalan arabalardan kendikilerimizi alıyoruz ve diğer arabalarla yarış yapıyoruz.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ilk önce ar- arabalarımızı saymadan önce ne yapacağız söyleyeyim mi? İlk önce size istediğim bu birincisi alttan zil tuşunu açın. Sonra abone olun, bir de like atın.
Hı hı. Teşekkürler Aras.
Bir de sayacağız şimdi.
Arkadaşlar. Tamam.
Anne saymaya başla.
Arkadaşlar biz bu oyunu dün akşam oynadık. Ee, dün akşam oynadık ve çok eğlendik. Sizin de eğlenmenizi istediğimiz için çekiyoruz. Şimdi o zaman rakip arabaları belirleyelim.
Çok olanlar
Mesela ben şimdi kendi sayalım.
ama saymadık.
Tamam, say kaç tane?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Tamam. Aylin sen say yavrum.
beş, dört daha dokuz.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam arkadaşlar. Evet.
on yapacağım.
Şimdi başlıyoruz. Rakip arabası çıkar Aras.
İlk sen çıkar.
İlk sen çıkar.
Sen.
Ben çıkarmak.
Hayır ben, ben yok ben almıyorum.
Çık. Ben çıkarıyorum ya. Tamam, bana rakip çıkartın. Benim arabam bu arkadaşlar.
Arasına
Topa mesafesi bu. Evet.
Abla çıkart. Düşün.
Benim arabama rakip bakalım ne çıkaracaklar.
şu mu şu mu çok şu mu?
Ben de bu mu?
Tamam, o güzel bir araba çıkardı halinde.
Ben buraya bunu start çizgisine
Tamam.
Ee, ben, ben ilk öncelikle bunu kullandım.
koyuyorum.
Sen de rakip o. Ey, Aras'ın çıkardığı rakibe bakın arkadaşlar. Biz bunu yeriz be. Evet.
Yiyemez.
İlk atışı kim yapacak?
Şuna bakın annemin çıkardığına.
Ta ilk atışı kim yapacak? Ben yapayım.
Ben
Ben yapıyorum.
Ben almıyorum. Ablam ablam.
Arkadaşlar topa mesafemiz burada. İlk atışı ben yapıyorum.
ben çekebilirim istersen.
Hallediyorum. Teşekkür ederim. Hareket etti. Evet, top hareket ettiğine göre benim arabam böyle hurdalığa değil de hmm, hurdalığın yanındaki garaja girecek. Evet. Şimdi ikinci top.
İliye.
Topun durması gereken yeri de ayarlayalım şöyle arkadaşlar.
Şöyle. Abla at. Abla at.
Evet. Kim atıyor?
Ben.
Ablam.
Arin atıyor. Evet, Arin atışa başlıyor.
Bom.
Tam at dene. Hareket etmedi. Hurdalık.
Hırdalık.
Ara, Arin'in bu arabası hurdalıkta arkadaşlar.
Esselat esselat.
Gördüğünüz gibi. Evet.
Sekiz.
Şimdi Aras arabasını atıyor.
Şansımız yok.
Hareket etti.
Hareket etti.
Evet. Şanslı çocuk.
Bence çok değil.
Ab anne ben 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 buraya koyabilir miyim?
Buraya, garaja garaja. Hayır, benim arabamın yanına koy.
Ama
Hangisi senin araban, benim arabam, ben ayıklayamam. Buraya koy. Bak buraya koy.
ben buraya.
Evet. Arkadaşlar bu benim arabam, sizin de aklınızda olsun.
Nerede ya?
Bir mızıkçılık olursa beni uyarırsınız yorumlarda. Bu da Aras'ın arabası.
Anne burada olsun.
Evet. Rakip çıkar. Rakip çıkar.
İlk Aras.
Hayır abla.
İlk Aras. Aras ama ilk sen çıkarmıyorsun hiç.
Ama ben ablamdan sor.
Aha Aras'ın. Tamam ablası çıkarsan sonra da o çıkarsın. Büyüklük sende kalsın. Oo, ulan buna ne çıkaracağız biz şimdi ya?
Anne.
Çıkarıyorum, çıkarıyorum, çıkarıyorum.
Aras düşündüğüm hamle yap.
Ancak bunu bu yener arkadaşlar.
Ancak benim düşündüğüm sadece bu geldi.
Oh.
O da çok güçlü bir araba.
Aras'ta bir Master Truck zannediyorum ben.
Evet. İlk çıkaran atışa başlar. İlk çıkaran atışa başlar.
Ben.
Bakalım top hareket edecek mi? Arin bu kez çok hırslı. Bakalım. <laughs> Ne kadar hırslıymışsın ya. <laughs> Bayıldım doğrusu. <laughs> Hadi. Uuu, Arin gerçekten hırslı.
Uy.
Evet. Bu da Arin'in arabası arkadaşlar. İkinci turda. Bunlar birinci tur. Bu da ikinci tur olsun.
Anne atıyorum.
Evet. Şimdi sıra Aras'ta.
Atıyorum. Attım. Hareket.
Hareket etmedi.
Ama anne çünkü bence de
Bir daha atar mısın? Tam anlayamadım.
Etmedi.
dipteydi bence.
Tamam.
Dipteydi.
Tamam. Hadi bakalım. Hayır, çizgiyi geçme.
He anladım.
Tabii.
Arkadaşlar anne bu da atabilir mi?
Hareket etti.
Hareket etti. Tamam.
Gel
Anne bu benim
Getir.
gel gel gel.
Şuraya ikinci tura koy. İkinci tura koy.
bu benim kokocanama koyma atabilir miyim?
Bum.
Ay bu ne tatlı bir şeymiş böyle.
Bu da atabilir mi bir tane?
Tabii ki hayır. Evet.
At, atayım tabla teyze.
<laughs> Benim arabam da buydu. Arkadaşlar bakalım. Benim arabam.
Am
Onların araba. Master Truck'ına sahip çık kardeşim ya.
Hayır nasıl
Kardeşim ayrılma ya.
anne bence sen atarsın diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Aa, hurdalığa gitti.
Atma be.
Hay Allah.
Hurda hurda.
Çok takla attı arkadaşlar.
Geçmiş olsun güle güle.
Geçmiş olsun. Şöyle şunun içine atalım.
Eselam.
Evet. Benim arabama rakip çıkartın.
Hayır anne ben ben değil ya.
Ha, Aras çıkaracaktı. Evet. Hadi bakalım.
Hmm.
Çıkar.
Bakalım düşünüyor. Şu an düşünüyor beyefendi. Hmm, hmm. Ne düşünüyorsunuz beyefendi?
Bunu çıkardım.
Ne çık? Ha, tamam, bununki kolay lokma. Bu kolay lokma arkadaşlar. Bunu biz yeriz.
Yiyemezsin ki.
Yok.
Arin hangi akla hizmet bunları aldığını anlamıyorum.
Yok yok.
Bunlar gerçekten deniz aracı mıdır nedir kardeşim, böyle havalı, havalı bir şey yani.
Anne.
Neyse.
Bana bırakmadılar ki.
Evet, ben de bunu çıkarıyorum. Bu da biri benim güçsüz dediğim arabalardan.
Tabla teyze ben de bir tane atabilirim.
Tamam.
Ben atacağım
Ne olur.
Anladım çocuğum.
çekini. Çünkü
Hadi yarışa Aras başlıyor. Topa dikkat edin arkadaşlar.
hareket etti.
Oo. Çizgi geçti mi Arin?
Yok.
Yok.
Bence geçmedi.
Geçmedi.
Tamam. Hadi koy onu da.
Kayıtlara bak, bak bakamayız.
Üçüncü. Arkadaşlar bize söylerler. Evet.
Videodan sonra bakabiliriz ancak.
Ben şimdi atışımı atıyorum arkadaşlar. Topun mesafesi burada. Çizgi burada.
Anne o kadar hesap yaparsan herkes atar.
Geçmiyorum. Aa, geçemedim hurdalık. Zaten bunun canı neydi ya ben. Bunu bana kakaladılar ya. Vallahi gerçekten.
Anne dün şanslıydın.
Tamam.
Ya of.
Of be Arin, o kadar mesafen yakındı ama yine de ben sana dedim o dandik bir araba diye. At onu. Bak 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 arkadaşlar, Arin biraz çakallık yapma peşinde de. Hadi geç yerine.
Ben üç tane araba.
Benim amacım çekerlik.
Şimdi ben o zaman araba seçiyorum.
Çıkalım.
Hmm, bakayım şurada bir yarış arabam var arkadaşlar.
Oy oy ben.
Bunu getirdim buraya.
Sattım.
Evet, kim rakip çıkaracak?
Ben.
Çıkar.
<laughs>
Evet, iyi, iyi bir rakip olabilir. <laughs> Evet Arin'cim, hangisini getiriyorsun ona rakip? Şuna rakip gelecek arkadaşlar, seyredin.
Bu.
Hı?
Bu.
Tamam, çıkar. Oo, McQueen.
Ay.
Wow dostum.
Aras sen, Aras sen de McQueen çek.
McQueen. Oh. Sen de McQueen çek Aras.
McQueen çek hadi.
Kıyasıya bir yarış olsun Aras.
Aa çekti. <laughs>
Zaten çekiyordum ki.
Evet evet evet. Şimdi McQueen kim başlıyor? Ben çıkaran başlıyor. Arkadaşlar şöyle konsantre oluyorum.
Atama, atama, atama.
Atama atama demen ya.
Türbün arkamda değil.
Oo değilmiş.
Değil, değil, değil.
Gerçekten olmadı.
Çünkü hepsi.
Evet alalım alalım. Buradalığa aldık arkadaşlar.
Alalım, alalım, alalım.
Evet, McQueen'ler yarışıyor.
Gaz basalım. Ben.
Seyredin. Yarış kız, kız çok of.
O.
Çizgi geçti mi? Geçmedi.
Geçmedi, geçmedi.
Tamam.
Kola hafif geç.
Buraya alalım.
Hayır hayır, şurası boş ya.
Seninki orası mı? Tamam ara.
Oy benimkiler dört tane.
Tamam. Burada birikiyor arabalar. Ulan benim arabam yok burada hiç. <laughs> Var bir tane.
Anne var bak bu.
Vallahi yiğitliğin,
Benim de bir tane
Ablamın.
yiğitliğin şanındandır.
var.
Bir tane arabam var.
Vallahi dört.
Evet. Atış sırası Ar Arin'de.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Vallahi oynattı. Helal olsun.
İki tane arabam oldu artık.
Topun yerini sabitleyelim lütfen.
Benim ha.
Şimdi kim rakip çıkarıyor?
Dur lan.
Ablam, ablam.
<laughs>
Yakınlaştırma Arin, uçkağıtçılık yapma.
Ama buradaydı.
Tamam. Evet. Kim rakip çıkarıyor?
Onun
Abla.
Ablam.
Ablası.
Vın. Arkadaşlar kötü gözüküyor ama dış görünüşten yargılamayın, çok güzel gidiyor.
Oo, o zaten benim oyunum kazandığım arabaydı o.
Evet. <laughs> Onun sayesinde kazandı arkadaşlar.
Bunlar benim oyunu kazandığım bütün arabaları kendilerine almışlar arkadaşlar. Ben dün bunlarla oyunu kazandım. Bunlar şimdi bana bunları kakaladılar. Ama neyse, ben <laughs> inşallah yeneceğim. <laughs> İnşallah umutluyum.
<laughs> Bir tane arabam var, kazandım.
Onlar benim güçlü olduğumu bilmiyorlar daha. Siz hiç merak etmeyin arkadaşlar.
Şampiyon.
Ben koydum timsahımı.
Evet.
Şampiyon belli oldu.
Sen koydun. Şimdi ben de ona şu vosvosu koyayım da görün siz.
Bas bas.
Heh. Evet buyurun. Aras'la başlayalım. Buyurun.
Tamam. Aa.
Şunları çekelim. Evet hadi bakalım başlayalım.
Tamam. Hadi.
üç, iki. O hayır. Aa, çok önden gitti, kabul etmiyorum.
Aa çıktı çıktı.
Olmaz.
Çıktı. Yanlışlıkla.
Bundan öncekileri de mi öyle yaptı acaba diye.
Yo.
Evet.
<laughs> Tamam tamam, yo yo hadi at.
Yo.
Evet ben sana söyleyeyim.
Arin dikkatli bak da anlayalım.
Ben niye bakıyorum? Ben niye bakıyorum?
Ya abla arabalarını çekmiyor ki dışarı.
Sensin.
Aa, garajını biraz geri al bakayım çocuğum.
Çok geri alacağım.
Evet Ar Aras sen de hadi başla. Vallahi attı. Tamam. Hadi getir buraya.
Oy bir sürü arabam oldu be.
Ama
Tamam. Şimdi Arin başla, senin araban.
dur. Garajın üçte ikisi zaten Aras.
Evet gerçekten öyle.
<laughs> Garajın üçte ikisi zaten.
Ay beş tane.
Hadi.
Bak üçte ikisi olur.
Hadi buradalar.
Herkes kendi arabasını ayırsın bir yere. Olur mu?
O nasıl bir şeydi? Bir daha dene ya.
Bence de.
Nasıl bir şeydi o ya?
Anne herkes kendi
Bilmiyorum.
Aras dikkatli oyna.
anne sana bir şey diyebilir miyim? Sana bir şey anne sana bir şey diyebilir miyim?
Oldu. Tamam oldu. Ben Ar Arin.
Üç arabam oldu garajda.
Tamam.
<laughs>
Şimdi şöyle yapalım.
Ben herkes kendi arabasını bir yere koysun, öyle olsun. Çok güzel oluyor.
Kendi arabası çok ya. Üçkağıtçı ya bu. Vallahi billahi.
Anne karışmasın diye.
İyi, herkes kendi arabası karışmasın diye bir yere koysun. Arin bunlar da senin.
Ben buraya koydum.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar benimki böyle. Yalnız Necmiye gibi. Burada maalesef yani çok üzgünüm şu anda ama yapacak bir şey yok. Çok eğleniyorlar gördüğünüz gibi bunlar.
Benimkilerime gidiyor. Anne benimkilerime gidiyor.
Şimdi benim Vosvosum yarışıyor. Sessiz olun lütfen. Vosvosumun dikkatini dağıtmayın lütfen. Evet.
Atar, atar,
Hadi Vosvosum.
Yapamaz ki, yapamaz
atar.
Sana çok
ki.
Anne atarsın, atarsın.
güveniyorum Vosvosum. Atarım değil mi aslan oğlum? Evet, şike var efendim.
Atarsın anne. Atarsın.
Şimdi Vosvosum geliyor.
Anne atarsın. Atarsın.
Vam be, bam bam bam. Vosvosuma çok güveniyordum zaten.
Ben sana atarım bir.
Arkadaşlar gördünüz mü? Şimdi çok şükür yalnız Necmiye'nin yanına bir tane de Kemalettin koydum.
Sıra bende.
Evet.
Koyma sırası.
Tamam hadi şimdi araç çıkarın. Araç çıkarın. Tut tut.
Oy, Aras mükemmel çıkardı.
Oo, Aras en büyük kozlarından ikincisini kullandı. Siz ne kullanıyorsunuz acaba?
Anne bende bunu.
Bilmiyorum.
Aylin Hanım iyi ki orada oturuyorsunuz.
Şunla şu arasında kaldı.
Hangisi arasında kaldınız? <laughs>
Benim bayağı bir arabam.
Hangisi? Tamam koy.
Ya bu, ya bu,
Hadi hadi sıkıysa koy. Oo, Aylin o kadar güçlü arabaya o gider mi ya?
gider.
Ama tabii kalanları düşünüyorsun değil mi? Mesela burada bir Master Truck var. Burada da bir...
Master Truck'la bu yarışacak.
Tamam.
Mükemmel.
Şimdi ben de bunu koydum.
Tren tren.
Hayır sen bunu
Hadi bakalım. Arkadaşlar ben başlıyorum. Çekin arabalarınızı. üç, iki ve bir. Woo! Takla bile attı. Sü bakın.
Ben niye sürüyorum?
Oo, ben de var ya sonradan açıldım ha. İnşallah onlar atamaz da. Hadi bakalım.
Bana sıra bende.
Aras hadi. Sıra sende evet. Aras ama yaklaşmak yok ha.
O sen. Tamam.
Sakın çizgiyi geçme lütfen.
Annem Arapatı gibi sonradan
Çekil.
Bakıyoruz.
açıldı.
Allah. Ee, e, bu zaten bu araba çok başarılı bir araba. O yüzden yerinize geçin çocuğum.
Senin arabanın
Benim
Yerinize geçin. Evet
kamerada
benim
şimdi buyurun.
kadroya
Arin Hanım.
arabalarım birikti be.
Şimdi Arin'e bak. Arin çok heyecanlı şu an arkadaşlar. Hadi bakalım. Atıyoruz.
Abla senin
<laughs> ne?
koysana.
Woo! Hareket etti. Alıyoruz onu da garajınıza.
Ay <laughs> onun alır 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 alır.
Sizin kendi garajı. İsterseniz bana verebilirsiniz tabii ki. Sıkıntı yok. Onda hiç... Evet. Arabama rakip istiyorum. Arabama rakip istiyorum.
Hangi araba? Bum.
Bum bum bum. Jet gibi araba çıkardı vallahi. Ben Master Truck'la baş edemem.
Bunu yapayım ya. Bunu yapayım ya.
Oo. Evet. Başla Arin.
<laughs> Ben.
Sen, evet ben. Kim atıyor be? Ben, evet ben.
Karnım ağrıyor.
Tamam kumandanım. <laughs> Tamam.
Anne tamam ya. Yine
Çizgiyi geçiyorsun yalnız, dikkat et. Çizgiyi geçiyorsun yalnız, buradan bakıyorum. Tamam oldu.
Geçti.
Gerçekten geçti geçti aynen.
oldu. Yalnız Necmiye.
Evet Aras atıyor şu an.
Necmettin.
Aras Aras çizgiyi geçme sakın.
Nazmiye.
Geçemedi. Al. Hemen arabanı buraya. Hurda kutusuna.
Ama anne benim arabamda bir benim arabamda benim arabam ne yaptı söyleyeyim mi? Şundan korktu, toptan korktu.
O, o arabanın sorunu, ben anlayamam. Beni ilgilen.
Ben şimdi buna
Annemden Aras'a kapak. Şok şok şok.
<laughs> Şok şok şok. Hadi hurdalığa. Hadi çocuğum.
anne bir daha yapacağım şimdi anne.
Yapabilirsin çocuğum. At çocuğum. Hayır vallahi kabul etmiyorum.
Ama ama anne sana da
Hur. Arkadaşlar şu an Aras mızıkçı. Mızıkçı bir çocuk görmek ister misiniz? Buyurun. Al, işte burada. İşte burada mızıkçı bir çocuk.
Merhaba.
Merhaba. Evet, artist.
Ben hakemim arkadaşlar. Ay yaşıyorum.
Hakeme bak. Hakem önce bir istersen eşofmanını düzeltsin. Evet Aras, onu hurdalığa atmazsan oyunu kapatıyorum ve benle Arin yeniyorsun. Evet bravo. Çok güzel hurdalıkta yerini aldı.
anne atamaz, atamaz, atamaz.
Hmm. Kim atamaz ulan?
Sen atamaz,
Annemin niye üç arabası kaldı?
Ben atacağım çünkü.
atamaz, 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 atamaz,
Ha. Yani annem on tane.
Atabilirim arkadaşlar.
atamaz, atamaz, atamaz.
Atamaz, atamaz, atamaz.
Bam bam bam. İşte böyle alırım.
Ben yokum.
Çok güzel attım. Evet. Şimdi arkadaşlar son araba, son iki araba kaldı hepimizde.
Kadar geçelim. Bizi hiç çekmiyorsun. Bizi de çek.
Buyurun.
Hep araba çek.
Çekiyorum aşkım.
Çek, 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 bizi çek.
Bugün
Evet buyurun buyurun.
Ha, ben de.
Çek çek diyorsanız araba koyun isterseniz.
<laughs> Tamam.
Vallahi.
Oy.
Uuu.
Racon kesiyorum ama.
Racon kesiyor vallahi. Ben ben senin yerinde olsaydım ona Master Truck'ı çıkartırdım Arin.
Racon.
Baksana bu burada duruyor, devasa bir araba.
Bana ne? <laughs> Bana ne?
Aras çok uyanık davrandım ve benim Master Truck'ımı aldım. Evet şimdi kim yarışıyor önce?
el değiştire, değiştirmek yasak.
<laughs>
Değiş
Değiştirmek yasak evet. Önce ben.
<laughs> Ya mızıkçı.
Anne. Ama ama öyle bir kuralı kim koydu?
Önce İkinci mızıkçı çocuğu görmek isterseniz burada, burada, burada efendim burada.
Bana söylemedi. <laughs> Evet anne. Anne ama öyle bir kuralı bana söylemediniz ki.
Anneciğim şimdi söylüyoruz.
Anne şimdi söylüyorsanız son diğer turda geçerli bana ne?
Tamam Ari, Aras, e, Ari belki bu araba Master Truck'a geçecek. Niye kararını değiştiriyorsun?
Canım istiyor.
Tamam Arin. Aras onu kendi kaderiyle baş başa bırakalım çocuğum.
<laughs> Canım istiyor.
Ben başlıyorum. Çekin arabalarınızı çocuklar. <laughs> Arabaları pistten alalım.
Arabamı verdi.
Bebeleri pistten alalım.
Hadi anne.
Mekanın sahibi geliyor.
Hadi tamam bana ne?
Bir, iki. Aa, buradan değil mi arkadaşlar?
Yemin et buradan mı?
Wow, bam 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 gördüğünüz gibi. Alayım alayım. Araba, oo, benim arabalarım valla ben de Arap atı gibi sonradan açıldım arkadaşlar bakın.
<laughs> Arabada gibi.
Evet şimdi Aras atıyor.
Araba. Anne atmaz.
Şşt, Aras attı. Ay aldı valla. Aras al.
Hareket etti.
Evet. Arin atıyor. Arin atıyor.
Ay.
Bir tane kaldı.
Ay.
Arin treniyle atıyor arkadaşlar, seyredin.
Ya anne.
Tamam. Aldı, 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 aldı. Evet. Son arabalar yarışa çıkıyor.
Burada.
Ben saat Darararam ram ram ram.
Benimki burada. Oo. Master Truck karşısında asla ve... Ulan benim arabama bak, Master Truck yerine. Yani var ya, yemin ediyorum bu bana reva mıdır arkadaşım ya? Bu nedir ya?
Anne ama hisabet etmen gerekiyor. Ben de öyle yapıyorum.
Mi böyle ödemek.
Evet, hisabet etmen gerekiyormuş çocuklar.
Ne? Zahmet etmen gerek.
Önce ben atıyorum, çekilin onu oradan. Nasıl olsa yenileceğim, bari önceden yenileyim de kurtulayım bu işten.
Benim çekil.
<laughs>
Anne
Evet.
Benim değil.
Sen, evet atıyorum.
ama anne ben senin yerini açayım mı?
Yok anneciğim, teşekkür ederim. Zaten sen yapacağını yaptın bu canavarı alarak. Evet. Çekilin.
O canavarı ben alacaktım. Hile yaptı.
Bir, iki, üç.
Arası elinden çıktı.
Bam işte.
Ben sen dedim.
Bam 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 bam.
Çok şükür. Evet. Şimdi şimdi Master Truck mı kamyon mu?
Çikili bom bom.
Kim yarışıyor?
Ben.
Tamam hadi. Evet.
Ben. <laughs>
Önceden ecelini istedi de kendileri.
Anne sen şey yap.
Çekil. Tamam sür, sen de sür. Ben de arabalarımı sayıyorum kaç tane oldu diye. İki, dört, altı.
Ben de sayıyorum şu an.
Aa, Arin Master Truck yenemedi.
Ama cidden kıllı bacak.
<laughs> Yemin ediyorum var ya arkadaşlar, böyle bir
Anne beni çek.
Ama ben, ben şansımı sana verdiğim için.
şey görmedim.
Can.
Ay çok teşekkür ederim ama gerçekten Master Truck yenemedi arkadaşlar, şaka gibi. Rakipleri buradaydı. Vay be. Tamam, Arin Hanım da halay moduna geçtiler.
Eller deli.
Evet, şimdi kaç tane arabamız çıktı kaldı?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
yedi tane araba mı garajda var? Bunu hurdalığa atacağız bu arada arkadaşlar. Bakalım benim bir,
Ley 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 ley.
bir.
iki, üç, dört, beş, altı. Şu an Aras bir, Arin ikinci, şey Sabuş
Ben
Altı.
ikinci. Bakayım Arin'in kaç arabası var?
Ben bir. Altı.
yedi, yedi.
iki, dört.
Ley ley ley.